Herkese merhaba. H D P'nin önceki eş genel başkanı Selahattin Demirtaş hakkında yirmi sekiz Mart iki bin on bir tarihinde Siirt merkezindeki Kasaplar Deresi'nde düzenlenen yürüyüşe katıldıkları gerekçesiyle toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet iddiasıyla Siirt ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde dava açılmıştı. Davanın on Ekim iki bin on yedi'deki karar duruşmasında kovuşturmanın ertelenmesi ve üç yıl denetimli serbestlik kararı verilmişti. Kararın ardından Demirtaş'ın avukatları toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkının ihlali gerekçesiyle A Y M'ye bireysel başvuru yaptı. Başvuru karara bağlayan Yüksek Mahkeme ihlal tespitinde bulundu. Anayasa Mahkemesi yargılamanın yeniden görülmesine ve Demirtaş'a on üç bin beş yüz T L tazminat ödenmesine hükmetti. Kararda ayrıca yerel mahkeme tarafından verilen üç yıl denetim altına alınma kararı da gerekli olmadığı sonucuna varıldı. Verilen erteleme kararı ile ilgili barışçıl bir gösteriyi nedeniyle cezai yaptırım tehdidi altında bulunma sonucunu doğuran erteleme kararını kural olarak meşru amaçları gerçekleştirmek için gerekli görülen önlemler ile barışçıl toplanma hakkı arasındaki dengeyi sağlandığı söylenemez tespitine yer verildi. Yüksek Mahkeme söz konusu ihlalinin ortadan kaldırılması ve yeniden yargılama için dosyanın Siirt ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderilmesine karar verdi. İhlal kararının oy birliğiyle alınması da dikkat çekti. Bağımsız yayınlarımızı desteklemek için beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı, gelişmelerden haberdar olmak için bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın.